Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine çok güzel bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için çok güzel, kolay bir model hazırladım. Oyama başlamadan önce yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Yazmamın kenarlarını nasıl tığladığımı, tığlamadaki püf noktalarımı öğrenmek isterseniz YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdığınızda benim tığlama ile ilgili detaylarımı anlattığım, geçmişte paylaştığım videomu bulup izleyebilirsiniz. İstek üzerine paylaşmıştım. Her zaman yazmalarımı iki zincirle tığlıyorum. Yine bu yazmamı da iki zincirle tığladım. Yazmamı tığlarken Altın Başak marka 383 numara yeşil ip kullandım. İpim, çimenim bu ipimle olacak. Üzerinde Altın Başak 91 numara mor, Altın Başak 85 numara mor, 91 numara pembe, 47 numara turuncu iplerim var. Çiçeklerimi süslerken de şöyle Altın Başak 911 numara krem rengi ip kullanacağım. Oyamı yaparken tercih ettiğim tığım arkadaşlar 22 numara. Ben 22 numara tığ tercih ediyorum. Siz dilerseniz 20 veya 21 numara tığ da kullanabilirsiniz. Benim elimdeki tığ ucu en küçük olan numara. Hemen oyamızın yapımına geçmek istiyorum. Hızlı bir şekilde güzel bir model, kolay da bir oya. Beraber başlayalım. İlmeğimi oluşturuyorum. Geldim şöyle tığ battının altından. İpimi sık iğne ile tutturdum. Üstüne 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Küçük bir trabzan yaptım. Üstüne 5 zincir çektim. Geri dönüyorum. Kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3 zincirle tekrar bir sonraki tığ battıya geçiyorum. Şöyle küçük bir çimenim var. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Hemen bir sonraki tığ battıya geçtim. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3. Hemen bir sonraki tığ battıya 3 zincirimi tutturuyorum. Bu şekilde yapıyoruz. Şimdi önce yuvamızı yapalım. 2 tane başlangıç için bu çimen yeterli. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doluyorum. Sıradaki tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıktım. Kirpik yapmadan yine 3 zincir yaparak alttaki diğer tığ battıya dönüyorum. Şöyle kirpiksiz oldu. Üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar bir defa doladım. Hemen bir sonraki tığ battının altından tutturdum. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Örneğimin ters yönünü döndüm. Bir önce kirpik yapmadan bıraktığım trabzanımın tepesine sık iğne ile 9 zincirimi tutturuyorum. Şöyle oldu arkadaşlar.
Bir tane üstüne zincir çektim. Diğer yönünü döndüm, düz tarafı. Burada bir defa doladım. Giriyorum yuvadan. Hepsini birden çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yaptığım trabzanın önünden şöyle kirpiğimi düğümlüyorum. Yine bir defa doladım. Bu sefer ikişer ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine son yaptığım trabzanın önünden kirpiğimi düğümledim. Yine bir defa doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. 2 defa doluyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Şu anda 4 tane kirpik olmuş oldu. Yine 2 defa doladım. Yine ikişer ikişer 3 kere de çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Son yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümlüyorum. Buradan arkadaşlar aşağıya doğru 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincirle dönüyorum. Hatta 7 değil 8. 8 zincirle dönüyorum. Yuvadan tutturdum. Şöyle zincirle döndük. Buradan 4 zincir çekiyorum. Şuradaki sık iğnemi sabitledim iyice. 1, 2, 3, 4 zincir. Bir defa doladım. Hemen geliyorum yuvaya. İkişer ikişer 4 zincirimin boyuna uyacak şekilde bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Aşağıya doğru yanına ikinci sık iğne, üçüncü sık iğne, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci. 8 tane sık iğne yaptım. 9. sık iğneyi yuvadan yapıyorum. Buradan aşağıya doğru 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıdan tutturuyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battıdan girdim. Trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3 zincirle hemen bir sonraki tığ battıdan tutturup devam ediyorum. Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. Çiçeğimizi buraya oturttuğumuz zaman çiçeğimizin bir ucunu yaprağımızın bu ucuna, bir ucunu buradaki çimenimize tutturuyoruz. Ben bu çimeni saymazsak 5 tane, bu çimenle beraber 6 tane çimen yapıyorum. Sonra yine çiçek yuvası yapacağım. Hemen bir tane daha yapalım çimenimizden. Yine 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere doluyorum. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yine 3 zincirle Devam ettim. Ben şimdi yanına bir tane daha çiçek yuvası yapayım. Sonra üst kısmının süslemesini birlikte sürdürelim. Ben bir tane daha çiçek yuvası yaptım arkadaşlar. Bu çimen ile yazmamın kenarını bir sıra dolanıyorum. Ben bu sıklıkla yaptım. Dilerseniz aradaki çimen sayısını arttırıp azaltıp ona göre bir ayarlama yapabilirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde çiçeğimin iç kısmını yaparak başlamak istiyorum. Çiçeğimin iç kısmında krem rengi ipimi kullanacağım. Krem rengi ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Burada tığımın ucuna ipimi iki kez doladım. Geldim. Şöyle birinci çimenime. Şuradaki oluşturduğum dalımın ortasından giriyorum. Biraz daha netleştirelim. Buradan ikişer, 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 üç kere de çıktım. Üstüne bir zincir çektim. Yine iki defa doladım. Yine aynı şekilde aynı yere. Yine ikişer, ikişer, ikişer. Bir zincir çektim. İki defa doladım. Şöyle üçüncü trabzanım. Bir zincir çektim. İki defa doladım. 2 2 çıkarak dördüncü trabzanım. Beşinci bir zincir çektim. İki defa doladım. Altıncı yine bir zincir çektim. İki kez doladım. Yedinci bir zincir çektim. İki kez doladım. 8 bir zincir çektim. İki kez doladım. 9 bir zincir çektim. İki kez doladım. 10. Şöyle göstereyim arkadaşlar yaptığım kısmı. 10 defa bu şekilde yaptık. Bir tane zincir çektim üstüne. İpimi burada hemen kesiyorum. Üst kısma geçmeden önce ipimizin fazlalıklarını yakarsak ikinci sırayı örerken daha muntazam ilerleyebiliriz. Uzun olan kısmı kısaltıyorum islenmesin diye. Sonra biraz şöyle yumuşatıp olduğu yere yapıştırıyorum. Yine aynı şekilde. Arka tarafta tutmaya çalışıyorum. Yapıştırdığım bölümü görünmesin ön taraftan diye. Şöyle yaptık. Bu kısmı yaptıktan sonra şimdi ne renkle yapalım? Pembe renkli ipimi alıyorum. Yine ilmeğimi oluşturarak başladım. Burada arkadaşlar önce yaprağımın ucuna 5 tane kirpik yapmıştım. Bu en uçtaki kirpikten sık iğne ile girdim. Bu şekilde. Burada bir tane zincir çektim. Bir kere doladım. Hepsini birden çıktım. Bir kere doladım. İkişer ikişer çıktım. Bir kere doladım. Önce bir, Sonra 2, sonra 2 çıktım. 2 kere doladım. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Ya da 6, 6 tane zincir çektim. Yine aynı yere geldim. Tutturdum. Burada böyle küçük bir tomurcuk olmuş oldu. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Bir zincirle şuradaki ilk aralığımdan bir zincir çekerek krem rengi ipimle bıraktığım aralığımdan sık iğne ile girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine aynı bir zincirin arasına aynı yere başladığım yere tutturdum. Hemen bir yan tarafa sık iğne ile girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Kendi aralığına tutturdum. Bu şekilde şöyle göstereyim. Yine bir yandaki aralığa giriyorum. Burada da 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Kendi boşluğuna kapattım. Bir yandakine geçtim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine geri dönüyoruz. Kendi boşluğuna kapatıyoruz. Bir yandakine geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine kendi yuvasına kapattım. Bu şekilde aralıklardan 10 tane trabzan yaptığım için 9 tane aralık var. 9 tane kirpik yapıyoruz. Şu anda benimki 2, 4, 6 oldu. 7. Bir sonraki boşluktan girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 8. Bir sonraki boşluktan giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir geri döndüm. Kendi yuvasına. 9. Son boşluktayız. Girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine kendi yuvasına sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir zincir çektim. Hemen şöyle dipte ilk çimenimin tepesinden sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne bir zincir çektim. Sıkıca ipimi kesiyorum. Çiçeğimi göstereyim arkadaşlar size. Bu şekilde çiçeğim oluştu. Hemen şimdi diğer çiçeğimi de yapayım. Ütüleyip sizinle son halini paylaşayım. Ben diğer çiçeğimi de tamamladım arkadaşlar. Ütüyle hafifçe düzelttim. Modelim bittiğinde bu şekilde oluyor. Bence çok büyük çiçekli bir model olmadığı için bu sıklıkta gayet yeterli diye düşünüyorum. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Özellikle yakın plan fotoğraf isteyenler olacaktır. Yakın plan fotoğrafları Instagram'da paylaşıyorum. Oya Hanım sayfamda. Oradan beni takip ederseniz yakın plan fotoğraflarıma da ulaşabilirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ayrıca oyamı beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız memnun olurum. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Herkesin ellerine sağlık.